E, ve İslam alimlerinden bahsetmiştik. Farabi, İbn Sina, İbn Rüşd, İmam Gazali gibi e, isimlerden e, detaylı bir şekilde bahsetmiştik. Bugün de e, İslam medeniyetindeki e, başlıca ilim havzalarına bakacağız. Bunlar üzerine e, detaylı bir şekilde konuşacağız. Tabii ki e, İslamiyet'in önemli merkezleri vardır arkadaşlar. Şöyle harita üzerinden e, detaylı şekilde bu havzalara bakalım. Bir dakika. Evet, Endülüs Havzası'na bakacağız. Ee, Endülüs Havzası'nda çok önemli şehirler var. Zaten burada biliyorsunuz Endülüs Emevi Devleti kurulmuştu İspanya'da. Bugün de gittiğinizde e, Endülüs Emevi Devleti'nden pek çok izi görebilirsiniz. Gerçekten e, çok önemli tarihi eserlerin olduğu bir yer. E, Kurtuba, e, Tuleytula, Gırnata, Sevilla önemli İspanya'daki önemli merkezlerdir. E, tabii ki burada coğrafya, botanik, felsefe, tıp, e, astronomi ve matematik gibi dallarda e, önemli bir şekilde ilerleme kaydedilmiştir. En önemli kurumlardan biri de e, döneme damgasını vuran Kurtuba Kütüphanesi'dir. Suriye Havzası'na baktığımızda arkadaşlar, buranın en önemli şehri Şam arkadaşlar. Burada da tıp, kimya, felsefe ve astronomi gibi alanlarda ilerleme kaydedildiğini görüyoruz. Ve en önemli yer Şam Rasathanesi. Bakın farkındaysanız kütüphane, rasathane diyoruz. Hani dönemi gözünüzde canlandırırsanız eğer buralar gerçekten çok önemli e, ilim merkezleri, bilim merkezleri. Bağdat Havzası'na bakıyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Evet, e, Bağdat Havzası'ndaki önemli şehirler Bağdat, Harran, e, Cündişapur gibi önemli şehirler var. Yine burada da tıp, felsefe, siyaset, matematik, müzik, kimya, fizik gibi alanlarda ilerleme kaydedilmiş. Beytül Hikme, Bağdat Kütüphanesi, Nizamiye Medresesi, Cündişapur Tıp Okulu gerçekten o döneme damgasını vuran e, kurumlardır diyebiliriz. Mağrip e, Havzası yani tam olarak Kuzey Afrika, e, Kuzey Afrika'da olan bir önemli bir merkez. Kayrevan, Rakkade, e, burada işte Tunus civarlarında bulunan önemli şehirler.
Fıkıh, kelam, tefsir, matematik, tarih, coğrafya gibi alanlarda ilerleme kaydedilmiş. Kurumlarına bakacak olursak Ebu Zekeriya Kütüphanesi, Zeytüne Camii Kütüphanesi, Beytül Hikmetül Kayrevani önemli kurumlardır. Mısır Havzası'na bakıyoruz. Mısır Havzası'nda ilk göze çarpan şehirler Kahire, İskenderiye. Zaten o dönemde gerçekten e, epey ünlü şehirler arkadaşlar. Felsefe, tıp, mantık, matematik, fıkıh, tarih gibi e, alanlarda ilerleme kaydetmiş bir yer. E, Darülhikme'de Mısır Havzası'nın önemli kurumu. Hicaz Havzası'na bakıyoruz. Ee, en önemli şehirleri Mekke, Medine, bilimler, e, hadis ve fıkıh, kurumlar, suffe ve medreseler arkadaşlar. İran'a bakıyoruz. İran, Horasan, e, İsfahan, Nişabur, Rey, Merv, Hamedan ve Kazvin e, önemli şehir merkezleri. E, kurumlara baktığımızda da arkadaşlar İsfahan Rasathanesi e, buranın önemli kurumlarından biri. Peki İslam alimlerinin ve Müslümanların e, Avrupa etkilerini biraz konuşalım. E, tabii ki Müslümanlar İslamiyet'in e, İslamiyet'le yoğunlaştıktan sonra arkadaşlar ilim alanında da e, sürekli bir e, ilerleme çabası içinde oldular. Tabii ki ilmi e, müminin yitik malı olarak görüp bulmaya çalıştılar. E, diğer yandan da e, tabii ki bilginin üretilmesi ve aktarılması için önemli ilim ve eğitim merkezlerini kurdular. Zaten az önce haritadan gösterdik. İşte buralarda ilimi ve bilimi sürekli derinleştirerek ne yaptılar? E, yoğunlaştılar. Tabii ki e, bu esnada arkadaşlar başka çevre medeniyetlerden de, çevredeki alimlerden de beslenmeyi de kesinlikle ihmal ettiklerini e, söyleyemeyiz arkadaşlar. E, yine biliyorsunuz Orta Çağ Hristiyan dünyasında e, kilise aklı ve bilimi reddediyordu. Yani bir karanlık e, çağ diye adlandırdığımız e, bir süreç vardı. Ama e, biz İslam coğrafyasına baktığımızda e, İslam dünyası altın çağını yaşatıyor. Zaten size bir video e, gönderdim. Onu izlediyseniz daha net anlayacaksınız. O video için de ders bitiminde biraz konuşalım. E, tabii ki böyle bir karşılaştırma yaparsak bir tarafta karanlık bir dönem var, bir tarafta altın çağın yaşandığı, e, aklın, bilimin gerçekten ileri seviyede e, giderek arttığı bir süreç var. Dolayısıyla e, o dönemde İslam dünyasının gerçekten daha da ileride olduğunu e, söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki e, zaten dünyaca tanınmış alimlerin e, bu süreçte yetişmesi de aslında bu e, coğrafyanın ne kadar kadim olduğunu bizlere gösterir. Yine arkadaşlar e, tabii ki daha sonra, yani önce Avrupa İslam dünyasından beslenecek ama daha sonraki süreçte tabii ki bu durum ta- tam tersine dönüyor. E, dolayısıyla e, biz bu süreçlerin başlangıcını konuşuyoruz. Dolayısıyla Avrupa medeniyeti, e, Avrupa medeniyetine çok ciddi katkıları vardır İslam dünyasının. E, Avrupalılar Müslümanların matematik, tıp, mühendislik, astronomi gibi, felsefe gibi alanlarda arkadaşlar e, ileri olduğunu gördükçe e, İslam dünyasında daha da yakından e, ne yapacaklar? Tanımaya başlayacaklar. E, on birinci yüzyılın sonlarına doğru arkadaşlar e, Müslümanların ilim ve e, feniyle tanışıp bunlardan sistemli şekilde faydalanmaya başladılar. Nitekim e, önemli bir isim arkadaşlar. Bu adımı ilk atan Rahip e, Raymond oluyor. E, Raymond, e, Endülüslü Müslümanların önemli ilim ve kültür merkezlerinden olan Tuleytula'nın bin seksen beşte Hristiyanların eline geçmesinin ardından e, bu şehirde Avrupa'nın ilk Doğu İlimleri Okulu'nu açıyor arkadaşlar. Ayrıca bir tercüme evi kurarak da işte e, İslam alimlerinin eserlerini burada gerekli dillere çeviriyorlar. İşte böylelikle arkadaşlar Avrupa e, Doğu'nun zenginliklerini, Doğu'nun bilgi birikimini ne yapıyor arkadaşlar? E, çok ciddi anlamda kullanıyor. E, tabii ki bu da ileride Avrupa'da gerçekleş, gerçekleşecek olan Rönesans ve reformun da gerçekten temelini oluşturuyor. Dolayısıyla e, bu tercüme faaliyetleri çok ciddi bir bilgi akışı ortaya çıkarıyor. İşte bu bilgi akışıyla e, biz ne diyoruz? Avrupa diyoruz. Orta Çağ'ın karanlık döneminden ne oldu? Önemli dönüm noktalarıyla e, bu işte Rönesans, reform gibi kırılma noktalarını yaşadı. Çünkü bir yerde bir bilgi birikimi varsa, araştırma varsa değişim kaçınılmazdır arkadaşlar. İşte e, Avrupa'nın belki de kabuğunu kırdığı e, tarihteki en önemli e, süreci hangisidir diye sorarsanız ben Rönesans ve reform e, derim açıkçası.
Tabii ki İspanya'nın yanı sıra İslam medeniyetinin etkilendiği bir diğer Avrupa ülkesi de İtalya oluyor. Ee, binaların mimari özelliklerinden ders programlarına ve öğretim yöntemlerine kadar İslam medeniyetini taklit eden e, üniversiteler kuruldu. E, dolayısıyla burada da bir eğitim faaliyeti başlayacak. Sicilya Kralı tarafından bin iki yüz yirmi dörtte Napoli'de açılan üniversite e, çok önemli Arapça, Latince çevirilerinin yapıldığı önemli bir merkez haline getir, e, geliyor. E, ve onu Bologna, ki bugün bile belki adını duymuşsunuzdur, e, ünlü bir üniversite, e, Montpellier ve Paris üniversiteleri e, tek tek arkadaşlar bu çevirilerin birikimini kullanmaya başlayacaklar. Bakın dünyaca ünlü bir alim var. Gerçekten e, İbn Sina bugün bile e, bugün bile gerçekten kendinden çok ciddi anlamda söz ettiren bir alim. E, tıp eğitiminde İslam ekolünün hakim olduğu bu üniversitelerde İbn Sina'nın El Kanuni Fiti Tıp adlı e, eseri okutuluyor arkadaşlar. Tabii ki eserleri Latince'ye çevrilen Müslüman hekimlerden biri de arkadaşlar Ebu Bekir el-Razi arkadaşlar. O da e, çok önemli bir çok önemli bir e, hekim. Evet, tıp alanındaki İslam eserlerinin tercümeleri sayesinde de tabii ki e, Avrupa'da hastalıklara olan bakış açısı da değişiyor. Öyle ki öyle e, düşünceler var ki arkadaşlar, e, tıptan uzak. Mesela işte insanların içine şeytan girdiği, e, kötü ruhların girdiği, böyle e, gerçekten tıptan uzak bir e, düşünce var. Dolayısıyla e, hastanın arkadaşlar rahibin duasıyla e, iyileşebileceğini e, düşünüyor insanlar. Ama artık doğudaki işte e, bu İslam alimlerinin öğretileri e, ve bilgi birikimi öğrenilince teşhis ve tedavinin de gerçekten e, önemi ciddi anlamda e, anlaşılıyor arkadaşlar. Bir diğer ilim alanı matematik arkadaşlar. Batılılar matematikte sıfırın kullanımını da Müslümanlardan öğreniyorlar. Tabii ki e, sıfır deyince aklımıza ünlü İslam matematikçisi Harezmi gelmeli arkadaşlar. Harezmi de arkadaşlar Hintlerden aldığı dokuz adet rakama e, sıfırı ekleyerek onluk sistemi tamamlayacak. Bundan sonra matematikte arkadaşlar karışıklıklara yol açmayan, matematiksel işlemlerin kolayca ifade edilmesini sağlayan bir e, durum gerçekleştiriyor. Kendisine sıfırın mucidi denilir arkadaşlar. Biraz Harizmi'den bahsedelim. Matematikte sıfırı ilk kullanan Harizmi olmuştur. Aslında sıfırın varlığını ilk kez Hintliler düşünmüş ve rakamları yazarken sıfır yerine arkadaşlar boşluk kullanmışlardır. Ee, yani aslında Hintlilerden etkileniyor. Ve Harizmi işlemlerde karışıklığa yol açan bu boşluğa bir sembol koyuyor arkadaşlar ve onu görünür hale getiriyor. Ee, ve bulduğu yeni sembole de içi boş anlamına gelen S sıfır adını vermiştir arkadaşlar. Ee, dokuz rakam ve bu yeni sembolle tüm işlemleri yapmanın mümkün olduğunu söyleyen Harizmi sıfırın gerçek kaşifidir diyebiliriz. Matematikte problem çözme kuralları anlamında da kullanılan algoritma terimi Harizmi adının Latince söylenişi olan algorizm sözcüğünden türetilmiştir. Ee, İspanyolca'da arkadaşlar basamak anlamına gelen e, guarismo teriminin kökeni de yine aynı şekilde Harizmi'nin adına dayanmaktadır. Böyle de ilginç bir bilgi verelim. Tabii ki sıfırın keşfi arkadaşlar Avrupa'da önemli bir bilgi, önemli bir dönüm noktası e, ve Müslüman bir hocadan alınan dersler İtalyan matematikçi arkadaşlar Leonardo e, Fibonacci bin iki yüz iki yılında yazdığı Liber Abaci adlı eserinde Hint, Arap-Hint sayıları olarak bilinen onluk sistemi tanıttı. E, ve böylelikle arkadaşlar rakamlarıyla toplama ve çıkarma e, yapmakta zorlanan Avrupalılara günlük hayattaki matematiksel işlemleri e, kolayca yapabilmeyi öğretti arkadaşlar. Burada bir metnimiz var. Onu okuyacağım sizlere. İlim ve rivaziye alanlarında Müslümanların rolünü inceden inceye belirtmek çok uzun sürer. Bu alanda Müslümanların ileri sürdüğü en önemli ve en esaslı fikir, ilmin din ile bağdaşabileceği fikridir. Bütün cebir ilmini Müslümanlara borçluyuz. Müslümanlar geometri ve trigonometri alanlarında eski Yunan bilgisine çok şey katmışlardır. Aynı şeyi astronomi, coğrafya, zooloji, botanik, madencilik ve kimya ilimleri için de söyleyebiliriz. İslam alimleri eski Yunan ve metot teorilerini batıya tanıtmışlar. Bunun yanı sıra kendi ilave ve yeniliklerini de göstererek Batı'nın tıp alanında hızlıca ilerlemesini sağlamışlardır. Müslümanlar hastalıkların tasnifini ve e, teşhis edilmesini öğretmişlerdir. Yani burada tasnif derken sınıflandırmadan bahsediyoruz. Batılıların aşı yapmasını da e, İslam topraklarında Türkiye'de öğrendiklerini burada belirtmek yerinde olur.
Yazdıklarım Avrupa medeniyetinin Müslümanlara olan borcunun kısa bir özetidir. Burada İslam tesirinin ne kadar kuvvetli ve önemli olduğunu göstermeye çalıştım. Gerçekten bu tesirin Avrupa'da ilim ve fikir hayatının gelişmesinde büyük rolü olmuştur. Bütün bunlardan alacağımız ders şudur. Büyük dinler ve büyük medeniyetler kendi başlarına yaşayamazlar. Din ve fikir ayrılıklarından doğan harpler ve engellerle kültür ilerleyemez. Hiçbir dinin taraftarı, hiçbir memleketin sakinleri dünyadaki diğer insanlara önem vermeyecek veya onları reddedecek kadar mükemmel değildir. Çeşitli medeniyetler ancak birbirini anlama gayreti ve dostça bağları, bağlarla birbirine yardım edebilir. Orta Çağ'da bu böyleydi, bugün de hala böyledir. İşte arkadaşlar İngilizce tarih, İngiliz tarihçi Stephen Runciman'ın Avrupa medeniyetlerinin gelişmesi üzerindeki İslami tesirlerden düzenlenen bir yazı okudum size. Şimdi biraz bu yazıyı tartışalım. Bu metne göre Müslümanların ileri sürülen en önemli fikri ya da yazarın bu şekilde düşünmesini biraz konuşalım.